Herkese merhaba, Neden Bahsediyorsun podcast'imin on birinci bölümüne hoş geldiniz. Öncelikle bir aydan fazla oldu sanırım bölüm atmayalı. Hatta önceki bölümde kendimi tebrik ediyorum. onuncu bölümü yayınladım, istikrarımı tebrik ediyorum falan diyorum ve sonra bir aydan fazla bir süredir ortadan kaybolmak çok hoş olmadı, farkındayım. Ama Türkiye'ye döndüm, aile evime geldim ve açıkçası gerçekten müsait bir an ve ortam yaratamadım. Çünkü burada ister istemez kalabalık yaşıyoruz ve herkesin ayrı bir rutini var ve evin içerisinde o özel alanını sağlayamadığım için podcast kaydedemedim. En azından podcast metinlerimi falan hazırladım. Birkaç bölüm hazır. Onları artık böyle gece herkes yattıktan sonra kaydetmeye karar verdim. Bu bölüm özellikle benim için çok önemli. Çünkü sekiz Mart yirmi dört yaşıma girdiğim gün ve bunu yirmi dört yaşım için kaydediyorum. Ve çok heyecanlıyım. Öncelikle yeni bir mikrofonum var artık podcast'im için ve bilmiyorum siz dinlerken bir fark hissedebilir misiniz ama ben özellikle kurguda çok çok daha rahat edeceğim. Çünkü ekstra bir dip ses temizliği yapmama gerek kalmayacak. İnanılmaz rahat olacağım <laughs> kurgu yaparken. sekiz Mart'ta doğmuş olmayı çok seviyorum bu arada. Çünkü kendi yaşantım ve ideolojimle çok uyuştuğunu düşünüyorum. Özellikle bu tarz mücadeleci bir yaşantı sürerken, kadın haklarını sürekli önceliklendirirken ve bunun için ses çıkaran bir kadın olarak <laughs> sekiz Mart'ta doğmuş olmak beni çok mutlu ediyor. Her doğum günümde sekiz Mart'ta doğmuş olmanın ben haklı gururunu yaşıyorum yani. Çünkü daha özel hissettiriyor bana açıkçası sekiz Mart'ta doğmuş olmak. Çünkü sanki tüm kadınlarla birlikte benim doğum günlerimi de kutluyormuş gibi hissediyorum. Hepsiyle birlikte hem haklarımızı savunuyoruz, hem direnişimizi yapıyoruz, hem de sanki arada benim doğum günümü de kutluyormuşuz gibi hissediyorum. Ve sekiz Mart'ta doğmuş olmayı çok seviyorum o yüzden. Dediğim gibi çok özel de hissediyorum ya. Kusura bakmayın <laughs> ama bunu söylediğim için böyle hissediyorum. Doğum günümü çok seviyorum o yüzden. yirmi dördümü dolduruyorum ve yirmi beşten gün almaya başlıyorum. Yani böyle yirmili yaşlarımı yarılamış olmak çok garip geliyor. Kulağıma çok büyük geliyor çünkü gerçekten böyle küçükken bence bu herkesin yaşadığı bir delüzyondu. yirmi dört, yirmi beş, yirmi üç bile çok büyük gelirdi. Böyle sanki bu yaştaki insanlar her şeyi hayatında çözmüş, halletmiş ve yaşamaya başlamış gibi gelirdi. Ama asla öyle değil. Yani ben hala çok başında hissediyorum birçok şeyin yani. O yüzden sürekli bundan belki yedi sekiz sene sonra mı düzenli bir şekilde inşa etmek için çabalıyorum. Hani yirmi dört değil yani. Hiç değil ve şu an hayatım herhangi bir yöne gidebilir. Herhangi bir yöne. Şu an öyle bir yaştayım ki evlenebilirim, çocuk sahibi olabilirim, her şeyi bırakıp ailemle yaşamaya devam edebilirim, kariyer yapabilirim, bir işe girip yükselebilirim. Bilmiyorum, çok böyle arada da bir yaş. Tabii ki hepinizin de bildiği üzere benim gittiğim ve şu an içinde bulunduğum bir yol var zaten.
Bir kariyer yolum var. Bunun için çok geç kalmış hissetmiyorum aslında. Bence çok daha iyi bir farkındalık ve sağlam adımlarla yürüyorum bu kariyer yolunda. Çünkü yirmi dört yaşımdayım, evet, ama ne istediğimi çok net biliyorum. Yani benim bu yolun sonunda pişman olmam, ya aslında ben aslında bunu istemiyormuşum deme ihtimalim çok çok daha düşük. Eğer şu an yirmi yaşında bu süreçlerin içinde, bu yolun içinde olsaydım belki böyle düşünmeyebilirdim. Çünkü daha değişken olabiliyor o zaman. Ama şu an çok daha net ve sağlam adımlarla, çok daha içsel olarak da zihinsel olarak da emin adımlarla ilerlediğimi düşünüyorum. Doğum günleriyle ilgili şunu söylemek istiyorum. Ben bu yaşıma kadar hep doğum günlerimi çok yüksek beklentilerle karşıladım. Böyle bir hafta kala, beş gün kala o kadar heyecanlanırdım ki böyle sanki sevdiğim insanlar, çevremdeki insanlar benim doğuşumu kutlamak için çok heyecanlılardı. Yani benim kafam içinde çok heyecanlı olduklarını düşünürdüm. Ve öyle olmadığını, aslında sadece benim öyle olmasını umduğumu yıllar içinde çok maalesef acı şekillerde tecrübe ettim. Çünkü beklediğim hiçbir doğum günüm istediğim gibi olmadı. Yani doğduğum için mutlu olan tek benmişim gibiydi. Bu yıl ise o konuda da böyle bir dönüşüm yaşadım açıkçası. Birkaç gün önceye kadar böyle çok şey bile değilim. Aa, cumartesi benim doğum günüm oldu. Yaklaştığını bile çok fark etmedim. Tabii şu an farklı bir koşuşturmanın içerisindeyim. Ona değineceğim birazdan. Böyle ben herkesin, çevremdeki herkesin doğum gününe de çok önem vermeye çalışıyorum açıkçası. Arkadaşlarımın doğum gününü kutlamaya çalışıyorum. Onlara hediyeler almaya çalışıyorum. Onların doğduğu için mutlu olduğumu ifade etmeye çalışıyorum onlara. Bunu son yıllarda çok fazla yapamadım. Hem ya uzakta oldum o arkadaşımdan ya da gerçekten maddi olarak stabil bir durumda olmadığım için istediğim bir şekilde kutlayamadım. O yüzden bunu yapamadığım arkadaşlarım da var. Kusura bakmayın, bu size değer vermediğim için değil. Bilmiyorum, bence bireysel olarak bizim kutlayabileceğimiz en özel günümüz ve ben önemsiyorum ve seviyorum yani. Bence doğum günleri çok güzel. Dediğim gibi yani çok yüksek değilim bu yılki doğum günüme. Hatta zaten planım ne derseniz de ben daha önce hiç İstanbul'da sekiz Mart gece yürüyüşüne katılmadım. Eyleme katıldım ama çünkü çalışıyordum genelde. O yüzden bu yıl gece yürüyüşüne katılmak istiyorum. Dövizimi düşünüyorum. Ne yapsam, ne yapsam, ne yazsam çarpıcı ve politik bir şey yazmak istiyorum. Çünkü hala onu düşünüyorum. Yarın onu halledeceğim. Kendime çok da güzel bir doğum günü hediyesi verdim bence. Bu arada şunu söylemeden geçemeyeceğim. En güzel doğum günüm geçen yıldı. yirmi üç yaşıma girdiğim yıldı yani ve harika bir doğum günüydü benim için. Bunu söylemek istiyorum ama nasıl olduğunu söylemek istemiyorum. <laughs> Vision Board ve iki bin yirmi beş bölümümü dinleyen çok sevgili arkadaşlarım hatırlar ki Paris'te bir ben staja başvurmuştum. Orada bahsediyorum. Hatta duvar kağıtlarımı işte Eyfel Kulesi yaptım vesaire. Kabul aldım arkadaşlar. Hatta oradan bir yerden daha dönüş aldım. <laughs> Ama ben tabii ki kendi alanımla alakalı olan departmanı kabul ettim. Yaklaşık bir yirmi gün sonra gidiyorum. Hatta daha az var yirmi günden. Paris'e gidiyorum. Tüm süreçler halloldu. Bu süreçler, yani vize falan çok kolaydı aslında ama Paris'te kalacak yer bulmak, konaklama bulmak çok zordu. Bunları anlatacağım, bunları konuşacağız kesinlikle ama bu bölümde değil. Böyle Paris'e gidiyorum. Yani hala vizyon board'a ve enerjiye inanmamaya devam edebilirsiniz. Ya tabii ki burada ben kendi başarımı ekarte etmiyorum. Bunu burada ifade etmek istiyorum. O bölümde de konuştum zaten detaylıca. Ama yine de o hissin, o pozitif hissin, o kadar ona yüksek olmam, başvuru yapar yapmaz bana geri döneceklerini bilmem. Yani neredeyse buna emin olmam <laughs> hatta. Boşa çıkmadı. Benim anlatmaya çalıştığım şey bu. Okulumda dondurdum maalesef. Buradan podcast'imi dinleyen çok saygılı, sevgili hocalarıma sesleniyorum. Ben tekrar yokum bu dönem. Ben de sizin dersinize girmeyi çok özledim. Gerçekten derslere girmeyi çok özledim. Dersten sonraki konuşmalarımızı çok özledim. Ama ne yazık ki bu fırsatı da kaçıramazdım yani. O yüzden bir süre daha ayrı kalacağız. Sizlere sevgilerimi ve saygılarımı iletiyorum. Paris'e gittiğim için yirmi dört yaşımla ilgili birçok beklentim. Çünkü yirmi dört yaşımın yarısı Paris'e geçecek. Hatta belki tamamı Paris'e geçecek. O yüzden birçoğu orada hani mekan olarak. Evet, bu yaşıma kadar iyi kötü birçok şey yaşadım ve evet sürekli bahsediyorum mücadele falan filan ama olmak istediğim insana en çok yaklaşan yaşım yirmi dört yaşım. Ve bence prime dönemimi yaşayacak olan yaşım da yirmi dört yaşım yani. Çünkü ilk kez yalnız kalacağım bir evde. Böyle küçük, hani bir artı sıfır bir yer. İlk kez yalnız kalacağım ki bunun benim için çok negatif yanları da var. Pozitif yanları da olacağını düşünüyorum ama nasıl olacağını bilmiyorum. Şu an bu arada heyecan dışında bende öne çıkan çok daha negatif duygular var. Endişeliyim, çok stresliyim, korkuyorum mesela. Ya heyecan böyle dördüncü, beşinci sırada ama tabii ki heyecan da var yani, yok değil. Neyle karşılaşacağım bilmiyorum. Kalabilirim, dönebilirim, bilmiyorum. Yani şu an sadece bir altı aylık bir bilgim var hayatıma dair. Bu da çok yorucu bu arada. Hani bilmiyorum dışarıdan nasıl gözüküyor, hiçbir fikrim yok. Ama düzensizlik, bu tarz bir yerleşik hayata geçememe, istediğin rutinleri oluşturamama hali çok stresli ve çok zor bir süreç. Hala düzenli bir gelirimin olmaması mesela çok stresli ve çok zorlayıcı bir şey. Bunlar ne yazık ki öne çıkan problemler hayatımda. Yani çünkü çok toz pembe değil işin bu kısmı. Aha, Paris'e gidiyorum, Eyfel Kulesi oley değil yani. Hani keşke öyle olsa. Ben de çok isterdim öyle olmasını. Biliyorsunuz zaten benim tüm şeyim yazı Avrupa'da geçireceğim, yazı Avrupa'da geçireceğim. Şimdi bir iki tatil planım var aslında. Özellikle Barcelona'ya, yani İspanya bazlı olarak var. Marsilya'ya gitmek istiyorum, Cannes'a gitmek istiyorum, İtalya'da gitmek istediğim yerler var. Daha çok İspanya, İtalya ve Fransa bazlı tatil planlarım. Şu yaşıma kadar her yaz başında bir tatil planı yapıp, tatil olmasa bile hani bir denize girme planı da yapıp hiçbirini gerçekleştiremeyen birisi olarak söylüyorum ki bu yaşımda Avrupa'da bu ana kadar yapamadığım tüm tatillerin acısını çıkarmak istiyorum. Bu kadar. Benim bu sürecimi bir belgesel tadında kayıt altına almak istiyorum. Çünkü gitmeden önceki halim, altı ay sonraki halimi çok merak ediyorum. Süreci çok merak ediyorum. Neler yaşayacağımı çok merak ediyorum ve bunu böyle tümüyle kayıt altına almanın, daha sonrasında da yayınlamanın uzun bir video olarak tabii ki iyi olacağını düşünüyorum. O tarz bir planım da var, bakalım. Ufaktan başladım. Vizemi aldığımda falan o klasik videoları böyle yaşasın, çok stresliyim falan videolarım var şu an. Henüz bir iki tane az ama işte valiz hazırlarken falan, uçağa giderken çekeceğim. Klasik biliyorsunuz. Hayatımın Paris chapter'ı olarak paylaşmak istiyorum. Muhtemelen yirmi dört yaşımda da diğer yaş- yaşlarıma göre daha fazla üreteceğimi düşünüyorum. Turist olmayı dibine kadar deneyimlemek istiyorum. Paris'te de Fransa'da da, yani Paris'te gitmek istediğim bir sürü müze var. Fransa'da da görmek istediğim çok fazla yer var ve böyle kameramı elime alıp gidip fotoğraf çekmek, video çekmek istiyorum ki normalde bu benim için çok yapabildiğim bir şey değil. Gittiğim yerlerden çok fazla bir şey paylaşmıyorum. Çünkü hiç aklıma gelmiyor o anlarda benim bir video çekmek, bir fotoğraf çekmek. Çok anda kalan birisiyim tarz şeylerde. O yüzden çok fotoğraf çekmek aklıma gelmiyor ve çok keyif de vermiyor bana açıkçası. Bu sefer öyle yapmak istemiyorum. Açıkçası güzel bir portfolyo da oluşturmak istiyorum hesabımda. Çektiğim fotoğraflarla anılarımı kodlamak istiyorum o fotoğraflara. Ne hissettim, nasıl hissettim, belki altlarına kısa kısa bir şeyler yazarım. Yani o hissi oraya bırakmak istiyorum. Böyle bir planım da var. Sevdiklerimi daha iyi anlamak ve onlarla ilişkimi daha da derinleştirebilmek istiyorum. Ve bence hayattaki en zor şeylerden birisi bu zaten. Diğer her şeyi başarabiliyorsunuz ama bireysel olarak en azından. Ama konuya başka bir insan dahil olduğu zaman bunu yapmanız o kadar da kolay bir şey olmuyor ne yazık ki. Çünkü ona da bağlı oluyor ya bu. <laughs> Ama bu nasıl olur? Bunun üstüne düşünüyorum ve çalışıyorum. Tadını çıkarmak istiyorum. Açıkçası benim kendimle ilgili en çok zorlandığım şeylerden birisi, az önce dedim anı yaşıyorum falan. Ya o tarz bir şeyde anı yaşayabiliyorum ama kendi hayatımla ilgili şu an bile bakın Paris'e henüz gitmedim. Gideceğim, çok az kaldı. Tamam, her şeyi ayarladım vesaire ama bir sonraki adımı düşünüyorum. Diyorum ki okey, Burada staj yaptım, çok iyi. C V'me harika bir yer ekledim. Sonraki adım ne olsun? NASA'nın staj fırsatları çıktı. NASA'da staj yapabiliyor musunuz bu arada? Ben bunu yeni öğrendim. Ve tabii ki çok cezbetti bu beni. Amerika'ya gitme düşüncesi beni çok korkutuyor. Neden bilmiyorum ama şey dedim. Aa, seneye de NASA'da mı staj yapsam? Çünkü şeyden çok eminim hala. Hani ben NASA'ya stajyer olarak başvursam alınacağıma eminim. Özellikle bu stajdan sonra yapsam mı acaba? Ama hayır. Bir dakika ya. Dur önce. Bekle. Henüz Paris'e gitmedin. Orayı deneyimlemedin. Altı ay içinde ne olacağını, oranın sana ne getireceğini bilmiyorsun. Ne yaşayacaksın? Hiçbir fikrin yok. Karşına başka ne fırsatlar çıkacak? Hiçbir fikrin yok. Bunu yaşamıyorsun, deneyimlemiyorsun. Gidiyorsun hemen sonraki adımını ayarlamaya çalışıyorsun. Hayır. O dönemi yaşa. Lütfen. Rica ediyorum. Hayat sana güzel şeyler getiriyor. Hayat sana cömert davranıyor. Evet. Sen de onları alıp tadını çıkarmayı öğren. Elindeki şeyi kaçırmadan, kendini de çok strese sokup yo- zorlamadan, yormadan bunu yapabilmenin bir yolu vardır diye düşünüyorum ve yirmi dört yaşımda umarım bunu da kazanabilirim artık. yirmi dört yaşımın keyifli, sakin, huzurlu, çok mutlu, başarılı, tatmin edici geçmesini istiyorum. Sağlıklı da geçsin. Sağlık çok önemli ve her şeyin başı. yirmi beş yaşına girdiğinde bunu dinleyeceksin muhtemelen. Umarım mezun olabilmişsindir artık bunu dinlediğinde. Seni seviyorum. Lütfen kendine çok yüklenme. Kendine çok sonra gelecek olan şeyleri şimdiden bir stres faktörü olarak edinme. Her şeyi zamanında yaşa ve anılarını kodla. Bu yaşımda Fransızca öğrenmeyi de diliyorum. yirmi dört yaşımda en azından yirmi beşe geldiğimde muhtemelen Fransızcamı ilerletmiş olacağımı da düşünüyorum. Çünkü Fransa'ya gittiğimde bunun için çok büyük bir fırsatım olacak. Söyleyeceklerim bu kadar. Umarım umduğumuz gibi, hayal ettiğimiz gibi olur her şey. Kendine çok çok iyi bak. Paris'te de çok çok dikkat et. Öpüyorum. Hoşça kal. Ve bu bölümü dinlediyseniz sonuna kadar ve eşlik ettiyseniz çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.